Kızlar mecbur kapıyı kıracağım.
Hayır. Oo.
Ama burası kırıldı. Yarın yaptırmamız lazım.
Oo. Anne o kadar mı su aygırısın?
Ama burası kırıldı. Yarın, yap yarın yaptırmam lazım.
Oo, ka ha. Kapanmaz.
Kapanmıyor da bunu düzeltmemiz lazım. Binaya girmesinler.
Anne bir şey söyleyeceğim.
Çek çek.
Herkes nasıl giriyor? Hayır hayır. Oldu oldu.
Oldu.
Ben